Arkadaşlar şey yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün şey Bugün şey oyunu bitirmeye söz vermiştim ya hani ben. İşte şey oyunu şimdi devamını getirdim size arkadaşlar. Oyunun devamı. Daha videomu izleyemedim. Bir gün çekmiştim o videoyu. Yani bir gün. Doğru. Yani arkadaşlar geçen gün de çektim diye düşünebilirsiniz. Çünkü bakarsınız kaç günü sürdü diye. Bir gün ama bakmanız gerek. Bir gün dediğim için.
Can I see another's woe and not be in sorrow too? Can I see another's grief and not seek for kind relief?
Bilmem artık arkadaşlar.
William Blake.
Ben ne dedim mesela iki saniye bilmiyoruz. Yeniden müzik başladı ya. Ama bu seferlik öyle sanki eski müziklerden değil. Ya ne güzel çıkıyordum, ne ara düştüm ya. Bir dakika arkadaşlar şey. Oh be. Niye oh dedim ki ben? Woohoo! Demek ki arkadaşlar böyle çıkacakmışız. Hadi ama. Bakın arkadaşlar herhangi Arkadaşlar bakın herhangi şey.
In the end, we only regret the chances we didn't take. Lewis Carroll.
Hadi ama. Hadi. Sabır ver ya. Yeah, I did it. I did it. Diyordu hani oradaki Luigi yani oynuyordu ya. İşte. Bakın arkadaşlar sakın buraya girmeye çalışmayın. Belki sıkışabilirsiniz. Oyunda. Ve menüye girmek zorunda kalacaksınız. O yüzden böyle gidin. Benim yaptığım hareketlerle. Ama sığabilirseniz ya. Arkadaşlar bakın tokmağa bakın sadece. Az Recorder adlı bir yerden çekiyorum bu arada. X Record. Siz de indirebilirsiniz arkadaşlar, ücretsiz mobilde. Ücretsiz mobilde arkadaşlar. Hmm. Arkadaşlar siz en çok Bodrum'u mu seviyorsunuz, İstanbul'u mu seviyorsunuz? Bana onu söyleyin. Ha, gerçekten. <gasps> Çekil. Tamam, sanki bir tokmak sıkışmış. Hayır. Oh be, az kalsın düşüyordum. Hayır, hayır. Ha!
Ya Allah'ım ya Rabbim sen bana sabır. Allah'ım ya Rabbim sen bana razı olsun demeyeceğim de Allah'ım sen bana sabır ver. Taşı taşı taşısın ya. Taşı. <laughs> Sen bana sabır ver Allah'ım ya Rabbim. Allah'ım ya Rabbim. Sen bana sabır ver Allah'ım. Heh, tamam bak yanıt verdi işte. Acısı geçiyor. Vap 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 bara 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 bam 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 dırırırır.
Allah'ım sen bana sabır ver. Sabır taşı diyeceğim artık ya. Allah'ım sen bana sabır ver. Ne olur Allah'ını seveyim. Çıkamıyorum şuradan. Allah'ım ya Rabbim. Çok kişi oradan o turuncu yerden oradan düşüyor. Benim düştüğüm hale bak ya. Yeşil yerden düşüyorum yani. Yeşil yere tekrardan düşüyorum. Ya arkadaşlar. Bıktım artık. Bakın bıktım. elli aboneye ulaşın arkadaşlar artık. Bakın lütfen. Lütfen. Lütfen elli aboneye ulaşın arkadaşlar artık. Canlı videomuz yakında başlayacak. Ne olur bakın. Eğer elli aboneye ulaşırsak bununla ilgili canlı video yapacağız. Tamam mı? Bakın gerçekten lütfen bakın. Gerçekten canlı yayın yapacağız. Eğer canlı yayına izin, eğer arkadaşlar elli aboneye ulaşamazsak canlı yayına varamayız. Ne olur lütfen arkadaşlar ya. Biraz bakın ne olur, bakın ne olur, bakın ne olur. Vallahi elli aboneye ulaşmak istiyorum bakın. Vallahi elli aboneye ulaşmak istiyorum. Yardıma ihtiyacım var gerçekten bakın. Canlı yayını yakında başlayacak. Bakın arkadaşlar ne olur elli aboneye ulaşalım artık. Ne olur arkadaşlar Allah'ını seveyim ne olur elli aboneye ulaşalım. Vallahi artık ne olur arkadaşlar. Az kaldı elli aboneye ulaşalım diyor. Ne olur elli abonemiz gelsin. Yani gerçekten arkadaşlar canlı yayın başlayacak yakında. Ama siz elli like veya elli aboneye ulaşmak istiyor musunuz? Eğer abone olmazsanız istemiyorsunuz demektir. Bakın canlı yayın başlayacak elli abonede. Lütfen bakın bana inanın. Vallahi. Hiç de R S Games Beta adlı şeye abone olup abone oluyorlar. Ama Allah'ını seveyim bakın arkadaşlar. Ne olur lütfen bakın. Bakın elli aboneye ulaşamazsak gerçekten arkadaşlar canlı yayına başlayamayacağız maalesef. Ertele, erteleyeceğiz ama hiç bakın hiç ama hiç elli aboneye ulaşamazsak bakın. İşte o zaman da canlı yayın başlamayacak.
Canlı yayına ulaşmamız gerek arkadaşlar. Bununla ilgili canlı yayın da yapabilirim isterseniz. Bakın söz arkadaşlar istersen. <laughs> Bakın arka tamam devam edelim. Arkadaşlar bakın. Gerçekten bakın canlı yayını bununla yapabilirim. Ama tek bir şartla arkadaşlar, elli aboneye ulaşı, ulaşırsanız gerçekten beni sevindirmiş olacaksınız. Gerçekten arkadaşlar düz canlı yayın mı? Arkadaşlar yatay canlı yayın mı? Dikey canlı yayın mı? Yaparız mı bilemiyoruz ki. Ama bakın şey shorts canlı yayın nasıl yani? Bakın arkadaşlar. Yani bu arkadaşlar iyi yani shorts canlı yayın. Belki böylece reklamlara ulaşmayabiliriz bundan sonra. Canlı yayınlarda. Bakın canlı yayın istiyoruz arkadaşlar. Canlı yayın. Canlı yayın başlatmak Toca Boca ile ilgili olur. Belki Getting Over It oyunuyla olur. Bakın arkadaşlar. Ama, hayır, hayır. Arkadaşlar hayır. Arkadaşlar bırakıyorum. Abone olun. Bakın. Abone olun. Abone olun arkadaşlar. Abone olun. Abone olun. Yoksa düşeceğim. Bakın arkadaşlar düşeceğim abone olmazsınız. Düşeceğim bakın düşeceğim. Bakın düştüm. Abone olun. Ne olur. Hadi bakalım. Daha da fazla düşüyorum. Daha da.
Our doubts are traitors and make us lose the good we oft might win by fearing to attempt.
Abone olun. Buraya çıkacağım.
William Shakespeare, Measure for Measure.
Arkadaşlar hoşça kalın. Görüşürüz.